Patil, perdeleri çıkar. Artık çok eskidiler. Yenilerini alacağız.
Nedir bu? Her şeyi bugün mü yapacaksın kızım?
Evet anne, yeni bir başlangıç. Eğer ev temiz olursa mutlu hissederiz diye düşündüm. Perdeleri değiştirmeyi düşünüyorum. Yeni yastıklar da alırız ve bu masayı tamir edersek.
Yavaş kızım. Her şeyi bugün yapmamıza gerek yok. Ev kaçmıyor ya. Zamanla yaparsın. Hı?
Anne, yorgun değilim. Hatta evi temizlemeye başladığımda içime bir enerji geliyor.
Peki sana yardım edebilir miyim?
Evet, süpürge alıp evi süpürün, sonra da silin, tamam mı? Anne, ne yapıyorsunuz? Dalga geçiyorum ben. Bunu isteyeceğimi nasıl düşünürsünüz lütfen? Oturun şöyle ve evet, dizilerde izlediğimiz o otoriter kayınvalideler gibi oturup emir verin bana. Evet, iyi fikir. Bu ev için ne yapabileceğimi söyleyin, biz de yapalım. Hadi.
Yenge, istediğiniz CD'yi dışarı bıraktım.
Tamam.
Madu, neden CD istedin?
<laughs> Anne, ben...
Ben de yardım edebilir miyim?
Dipali?
Karıcığım, sen çok yeteneklisin. En ufak şeyleri bile kavrayıveriyorsun. Baksana, hizmetçileri sen yönet, tamam mı? Böylece her şey yoluna girmiş olur.
Aslında Madu, Kenny odanın tavanını silebilir, değil mi? O hizmetçilerden daha uzun. Bu avantajı kullanabiliriz.
Olmaz yenge. Ya, o kadar uzun değilim ben. Ben sadece topuklu giyiyorum.
Fikrini sevdim. Evi temizlemekte bir kötülük yok bence.
Evet, kesinlikle harika bir fikir.
Evet, aynen öyle.
Bu harika bir fikir. Gel Kenny. Mangeş, bize tabure getir.
Ben sana bir fincan buzlu çay getireyim, tamam mı?
Anneciğim, buna hiç gerek yok, lütfen.
Kayınvalideni dinlemeyecek misin? <laughs> Aa, aferin.
Dinliyorum tabii ki. Başka neyin temizlenmesi gerek? Patil, şu dolabı aç.
Evet efendim.
Ben açamıyorum. Aç da temizleyelim.
Denerim efendim.
Tamam.
Yenge,
Bittu, tam da vaktinde geldin. Hadi gücünü test edelim bakalım. Şu dolabı açar mısın lütfen? Tıpkı patronun kalbi gibi. Açılmaya hiç hazır değil. İçinde ne olduğunu nasıl öğreneceğim?
Patil çekil, bana bırak sen. Hadi yenge. Aslında patronun kalbi gibi bakarsanız daha iyi. İçinde hiçbir şey yok zaten, boş. Hiçbir şey yok yani. Değil mi? Patil, şuradaki bütün şişeleri çıkart. Patron hepsini bitirmiş olmalı. Çabuk ol. Hadi, hadi.
Tabii.
Ne garip.
Kenny çabuk ol. Çabuk çabuk. Hadi. Ah! Ne oldu?
Nereye gitti? Nereye gitti? Nereye gitti?
Kim? Kim nereye gitti?
Annen, yani o cadı işte.
Cadı mı?
Evet anneciğim. Cadı derken ufak bir kertenkeleyi kastetti.
Kertenkele? Cadı? Kenny kertenkele cadı mıdır?
Anneciğim, bir filmde kurbanın canavara dönüştüğünü görmüştüm. O zaman kertenkele cadı olamaz mı yani? Bu arada anne, ben böyle küçük şeylerden korkmam. Aslında karıcığım...
Ne oldu? Ah!
Ah, Dipali.
Ay lütfen al şunu lütfen.
Bekle, bekle karıcığım. Karıcığım, sen endişelenme. Onu çok uzağa gönderdim. Onu kimsenin gidip de geri dönmediği bir dünyaya gönderdim, tamam mı? Bu cadı... Cadı... Yani babam. Merhaba baba. Biz de tam
Ne oldu?
Kertenkele.
Seni ahmak çocuk. Babana kertenkele mi diyorsun sen?
Baba ama kafanın üzerinde.
Aa!
Gel sarılayım. Hoş geldin.
Bu arada korkmamıştım.
Tabii bize geleceğini haber vermedin ama.
O zaman size nasıl sürpriz yapacaktım Rada Hanım? Ne güzel. Evliliğiniz daim olsun. Ve umarım Arkey hayatta iyi yerlere gelir.
Babacığım.
Vay canına. <laughs> Sizin de evliliğiniz daimi ve mutlu olsun. Allah işe yaramaz kocana bir parça akıl versin.
Ne güzel kutsama oldu değil mi babacığım?
Bu arada karıcığım sen çok değişmişsin. Eskisi gitmiş yerine yenisi gelmiş sanki. Tıpkı Madu'ya benzemişsin.
Ne?
Onu kastetmedim. Demek istediğim şey...
Düzgün konuş benimle.
Özür dilerim.
Vay! Herkese sürpriz yapmaya gelmiştim ama bana sürpriz oldu. Bu evde her şey değişmiş. Madhubala bu evi kendi evi gibi kabul etmiş.
Bu zaten onun evi. Neden kabul etmesin? Bu evle birlikte aileyi de kabul eden biri daha var. RK Otel'e hoş geldin demek ve odasını göstermek isterdim. Ama rezervasyonlar dolu. Artık gidebilirsin. Teşekkür ederim. Ve kimse seni aramayacak.